Hiç yemek yedikten sonra şişkinlik, hazımsızlık ya da mide rahatsızlığı yaşadınız mı? Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Sindirim sistemi sağlığımız genel enerjimizden bağışıklık sistemimize kadar pek çok şeyi etkiliyor. Peki sindirimi nasıl iyileştirebiliriz? Daha rahat, daha hafif hissetmek için neler yapmalıyız? İşte sindirimi destekleyen basit ama etkili yöntemler. 1. Lifli gıdalar tüketin. Bağırsaklarımızın en sevdiği besinler lif içeriği yüksek olanlardır. Sebzeler, meyveler, tam tahıllı ürünler, kuru baklagiller bağırsak sağlığımız için oldukça faydalıdır. Lif sindirimi düzenler, bağırsak hareketlerini hızlandırır ve kabızlık gibi sorunların önüne geçer. Özellikle sebzeleri bolca tüketmek bağırsak mikrobiyotanızı güçlendiren en doğal yöntemlerden biri. 2. Bol su için. Su, sindirim sisteminizin en iyi dostlarından biridir. Yeterince su içmek bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar ve besinlerin daha kolay emilmesine yardımcı olur. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Su içmek için en uygun zaman yemeklerden önce veya yemeklerden en az yarım saat sonrası. Yemekle birlikte çok fazla su tüketmek mide asidini seyreltir ve sindirimi yavaşlatabilir. 3. Katı ve sıvıyı ayrı tüketin. Bu madde çoğu kişinin bilmediği ama sindirimi büyük ölçüde etkileyen bir nokta. Yemekle birlikte çok fazla sıvı tüketmek mide enzimlerini seyrelttiği için sindirim sürecini bozabilir. O yüzden yemek yerken çok fazla su, çay, kahve içmek yerine sıvıları yemekten önce veya sonra tüketmek daha sağlıklı olacaktır. Özellikle sindirim problemi yaşayanlar bu yöntemi mutlaka denemeli. 4. Probiyotik zengini fermente besinler tüketin. Bağırsak sağlığımız genel sağlığımız için çok önemli. Sindirimi kolaylaştırmak ve bağırsak florasını güçlendirmek için yoğurt, kefir, turşu gibi fermente besinleri beslenmenize ekleyin. Bu besinler bağırsaklarımızdaki dost bakterileri artırarak sindirimi destekler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Eğer sık sık şişkinlik yaşıyorsanız probiyotik içeren besinleri daha fazla tüketmeyi deneyebilirsiniz. 5. Yavaş yiyin ve iyi çiğneyin. Sindirim aslında ağızda başlar. Hızlı yemek yediğinizde yiyecekleri yeterince çiğnemeden yutarsınız ve bu da mide ve bağırsakların ekstra çaba harcamasına neden olur. Daha iyi sindirim için yemekleri küçük lokmalar halinde alın ve her lokmayı en az 15-20 kere çiğneyin. Bu hem sindirimi kolaylaştırır hem de tokluk hissinizi artırarak daha az yemenizi sağlar. Bu basit ama etkili yöntemleri günlük hayatınıza eklediğinizde sindirim sisteminizin nasıl rahatladığını ve genel sağlığınızın nasıl iyileştiğini fark edeceksiniz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sindirimi destekleyen beslenme ipuçlarıyla sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.